Ya Rabbel Alemin, dünya sevgisinin kalbimize yerleşmesine, hayat amacına dönüşmesine, seni ve ahireti unutturmasına izin verme. Senin rızanı ve ahirette lütfedeceğin nimetleri, düşüncelerimin, hayallerimin, sözlerimin ve davranışlarımın amacı ve odağı eyle. Rızana uygun bir hayat ve ölüm nasip et. Ey dua kapılarını açarak bizi kendine muhatap kabul eden Rabbimiz! Kime dua kapısı açılmışsa ona rahmet kapıları açılmıştır buyuran peygamberin hürmetine dualarımızı, tövbelerimizi kabul et. Açtığın kapıları yüzümüze kapama, senden başkasına el açtırma, rahmetini ve merhametini esirgeme üzerimizden. Sana ulaştıran yolları bize kolaylaştır. Senin bildirdiğin ve peygamberinin gösterdiği yola bizi ilet. Aklımızın ve kalbimizin sapmasına, ayaklarımızın kaymasına izin verme. Günümüzü, sabahımızı, gecemizi hayırlara vesile eyle Allah'ım. Ey duaları işiten, cevap veren Rabbimiz! Dualarımızı, zikirlerimizi, tesbihlerimizi, ibadetlerimizi ve tüm salih amellerimizi kabul et ve katında bizim için şefaatçi eyle. Kulluk görevlerimizi en iyi şekilde yapabilmemiz için bize yol göster ve yardım et. Kulluğumuzdaki eksiklikleri tamamla, kusurlarımızı hoş gör, yanlışlarımızı bağışla, azımızı çok say, bizi adaletinle değil, merhametinle yargıla Allah'ım. Ey her şeyi gören ve bilen Rabbim! Zalimlerin zulümlerinden haberdarsın. Musa aleyhisselam ve kavmini Firavun ve adamlarından koruduğun gibi bizi ve tüm müminleri zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen ve münafıkların komplolarından koru. Mazlumun yanında, zalimin karşısında durmamız için bize güç ve kuvvet ver. Gerçek sahibimiz ve koruyucumuz sensin. Düşmanlarımıza karşı bize yardım et Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, nefsimizi tanrılaştırıp istek ve arzularımızın kölesi olmaktan, Kitabını ve peygamberinin sünnetini terk etmekten sana sığınırız. Hayatımızın her alanında ve her anında bana hidayet et ve doğruları göster. İyi ve hayırlı olana yönlendir bizi. Bizi bize bırakma, nefsimize terk etme, kendi başımıza bırakma. Senin hidayetin olmasa kaybolur ve kaybedenlerden oluruz Allah'ım. Amin.